Arkadaşı emanet bırakmış. Millet gelmiş, gelen gidenler bakıyor ki Hallac oturmuş, ayağını koymuş, ip kendiliğinden gidiyor, makine kendiliğinden dokuyor, kerameten. Gelen giden bakmış bu hali görünce ondan sonra onun ismi Hallac, dokumacı olarak kalmış.
Dokumacı.
Başının gitmesinin sebebi Mescid-i Aksa'da murakabe halindeyken zuhurat olmuş. Allah-u Teala tecelli etmiş kalbine. Demiş ki ben olsaydım demiş, kafirlerin bile cehennemde yanmasına razı olmazdım. Kafirleri bile cennete koyardım. Cennete girmeleri için dua ederdim. Efendimizin orada ruhaniyeti zuhur ediyor. Hallaç değilsen benden de merhametlisen.
Hı.
Bu duruma bir ceza nedir diyor, senin başın şeriata kurban olacak, senin başın bunun bedelidir. O Hallacı Mansur'un idamı oradan gerçekleşiyor yani.
Evet.
O büyük bir alimdir.
Ya Allah.
Yani.